Büyük ödülü olan 5 milyon dolar nakit paranın üzerinde oturuyorum. Kapıları açın! Karşımızda 2000 yarışmacı var. Şu an tanık olduğunuz şey tarihte daha önce hiç görülmemiş bir olayın başlangıcı. 2000 kişi Prime Video'da yayınlanacak 10 bölümlük Beast Games yarışmasında yer alabilmek için bir dizi zorlu etapta yarışacak. Hanımlar, beyler, önce solunuza sonra sağınıza bakın. Bu videonun sonuna geldiğimizde 1000 kişi elenmiş olacak. Ancak Beast Games'e devam edecek diğer yarışmacılardan bir tanesi hayatını değiştirecek rekor büyük ödül olan 5 milyon dolarla buradan ayrılacak. Ve ilk oyunumuz başlıyor. Perdeleri indirin. Bu ilk etapta yarışmacıların gücü sınanacak.
Yarım ton mu? Ne?
Bakarken bile kollarım acıyor.
Şimdi sizlerden 400 kişilik 5 ayrı gruba ayrılmanızı istiyorum. Yaklaşık yarım ton ağırlığındaki bu yıkı güllelerini bitiş çizgisinin ötesine en son geçiren grup elenecek.
Hadi bakalım.
Gruplara ayrılın.
Bir strateji yaptık. Güçlü olanlar önde duracak.
Bu takım rakiplerini ezecek. Hayallerini yıkıp onları dümdüz edecek.
Açıkçası ben bu yarışmaya uygun değilim sanırım.
Aranızdan 400 kişi birazdan elenecek.
Elenmek falan yok. İşin ucunda 5 milyon var. İlk biz elenmeyelim.
3, 2, 1, başla!
Çekin!
Yaparsın sen.
Hadi hadi hadi. Bu iş bizde, çekin. Yok artık.
Koş koş koş.
Çek, çek. Ön tarafa koş.
Hadi.
Çek.
Hadi.
Güllesini tepeye en son çeken grup elenecek.
Hadi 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 hadi. Hadi. Koşun koşun.
Oh! İnanmıyorum. Acayip hızlı oldu.
Yeşil takım. Evet, süper.
3 takım bitiş çizgisini geçti. Yarış sarı ve kırmızı arasında. Bakalım hangisi elenecek?
Bastır kırmızı.
Çabuk olun, kaybediyoruz. 3, çek. Hayır.
Yaparsın sen, hadi.
Yanlış yapıyoruz diyorum.
Böyle devam.
Koşun, arka tarafa gitmeliyiz. Arka tarafa gitmeliyiz.
Sarı kazandı. Olamaz.
Kırmızı takım 5 milyon dolar kazanma şansını kaybetti.
Of ya, tek korkum buydu zaten. Daha ilk turdan elenmek istemiyordum.
Kırmızı takım, elendiğiniz için çok üzgünüm. Ama sizi neşelendirmek amacıyla yarışmaya katıldığınız için size 2000 dolar vereceğiz. Bu hepiniz için geçerli. Yarışmaya katılmak için gelen herkes buradan 2000 dolarla ayrılacak millet. Doğru duydunuz. Videonun henüz 3 dakikası geçti ve şimdiden 800 bin dolar dağıttık bile. 2000 yarışmacı olduğunu düşünürsek Beast Games boyunca yarışmacılara sadece katıldıkları için toplam 4 milyon dolar dağıtmış olacağız. Etaplar zorlaştıkça bazıları erkenden pes etmeyi seçerken
Artık çekilme zamanı geldi. 24 saat dayandım. Bir gün dayandım.
en azından buradan 2000 dolarla ayrıldılar. Ve bu zekice bir hamle olabilir çünkü etaplar gitgide daha zorlu hale gelecek.
İlk etabı geçtiniz. Sizi tebrik ediyorum. Takımlar ne tatlı değil mi? Sarı takım, birbirinizi seviyor musunuz? Yeşil, turuncu, pembe. Ne yazık ki şimdiki takım arkadaşlarınız ikinci etapta rakibiniz olacak. Evrak çantalarınızı getirin hadi. Sadece pembe takım kırmızı çizginin etrafında toplanın. Hadi yaklaşın. Önünüzde sıra sıra evrak çantaları var. Bazılarında elendi, bazılarında ise güvende yazıyor. Dev ekranda hangi çantalarda elendi, hangilerinde güvende yazdığını hızlıca size göstereceğiz. Amacınız güvende yazan çantaların yerlerini ezberleyip başkası kapmadan çantayı almak olacak. Hızlı düşünüp daha hızlı koşun çünkü her takımda 400 kişi var. Ve her takımdan 50 kişiye içinde elendi yazan çantalar düşecek. Ve haritayı açalım.
Pekala, ikinci sıra, ikinci sıra.
7. Sıra numarası 7.
Umarım herkes çantasını seçmiştir. 3, 2, 1, başla! Aa, akın akın geliyorlar. Aa, tamam.
Aman tanrım, olamaz.
Umarım bu düşündüğüm şeydir. Değilse suçu atacak birini bulurum.
Çantada ne var?
İnan hiçbir fikrim yok.
Yani 5 milyon doları kazanabilme ihtimalin tamamen bu çantada elendi ya da güvende yazıyor olmasına bağlı ve hiçbir fikrin yok.
Aynen.
<laughs> Sana bol şans.
Nihayet herkes bir çanta seçtiğine göre artık kaderinizi öğrenme vakti geldi. Önünüzdeki bu evrak çantası size devam etme hakkı mı verecek yoksa hayatınızı değiştirecek 5 milyon doları kaybetmenize mi sebep olacak? 3, 2, 1, açıyoruz. Tebrik ederim. Yeşil rengi gören 350 kişiyi tebrik ediyorum. Ancak kırmızıyı gören 50 kişi elendi. Çok üzgünüm ama çıkışa doğru gitmeniz gerekiyor.
Güvendeyim sanmıştım.
Bunu hiç beklemiyordum. İlerlerim diye düşünmüştüm.
<laughs> Güvendeyim. Gerçekten de güvendeyim.
Başardım, güvendeyim. Bu inanılmaz bir şey.
Pembe takım kulvarınıza dönebilirsiniz. Elenen oyuncular siz de 2000 dolarınızı alıp çıkabilirsiniz. Pembe takımdan 50 oyuncu elendikten sonra evrak çantalarını farklı bir şekilde karıştırıyor ve turuncu takıma aynı oyunu oynatıyoruz. Pekala turuncu takım, umarım herkes hazırdır. Haritayı gösterelim.
Yakındakileri alın.
Peki.
Ben koşarım.
Tamam. Çok gerildim.
Biz gidiyoruz. 1, 2, 3, 4.
3, 2, 1, başla.
İnanmıyorum. Titriyorum.
Umarım iyi bir şey çıkar.
Bakalım kimler 5 milyon dolar için yarışmaya devam edecek? Çantaları açıyoruz. Ne çıktı?
Evet.
Evet, hadi gidelim.
İşte bu!
Turuncu takımın bir kısmı üst tura geçerken biz de elenen yarışmacılara 2'şer bin dolar veriyoruz.
Çok sağ ol Jimmy.
Geldiğin için sen sağ ol.
Şaka gibi.
Ve şimdi sırada yeşil takım var. Haritayı gösterin.
Ben buradakine koşacağım.
Ben şuradakine gidiyorum.
Sarı takım, gerildiniz mi yoksa? Dikkatli olmanız gerek. Burası çok önemli.
Şunlara bir bakın. Nasıl da canla başla çalışıyorlar.
Başla.
Evet, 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 evet. Evet, evet.
3, 2, 1, açalım. Ne çıktı?
Hey, işte bu. İşte bu.
1000 yarışmacı mücadele edecek. Dev mücadeleler. 5 milyon doları kazanacak.
Sadece bir tek kazanan olacak.
Ve işte bütün mesele bu. Yeşil takımdan 50 oyuncu daha elenirken ben bu son tur için oldukça kötücül bir plan yapmıştım bile. Sarı takım, size dikkatli olmalısınız demiştim yani. Sarı takım, çok dikkatli olmalısınız. Burası çok önemli. Siz de yeşil takımın yarıştığı haritaya göre yarışacaksınız ama haritayı birkaç saniye ekranda tutacağız.
Olamaz, inanamıyorum.
Hiç olmadı bu.
İnanamıyorum.
Bence çok saçma ya.
Herkes kenara gelsin lütfen.
Bu kadar kilitleneceğiz.
Haritayı gösterin.
Ben şuna koşacağım. Şu ilk çanta benim.
Başla.
Yarışmacıların ortak stratejisi koşmaktı. Kimse kendinden emin görünmüyor bence.
Pekala, herkesin bir çantası var. Bakalım 5 milyon dolar için mücadeleye devam edecek misiniz yoksa elenecek misiniz? 3, 2, 1, çantaları açın. Aman tanrım, şaka gibi.
İşte bu be.
Çantada yeşili görenler, hepiniz sıradaki etaba geçiyorsunuz.
Size bir sorum var. Kazanmak nasıl bir duygu?
İkinci etapımız da böylece sona erdi. Yeni etap öncesi biraz dinlenelim hadi.
Vay be, ne uzun gündü.
Nihayet uyuyabileceğim.
Paranın hemen yanında uyuyoruz, enerji gönderiyoruz.
Birlikte hareket ediyoruz, birlikte uyuyoruz. Birlikte kazanıyoruz.
Herkese iyi uykular. Yeni etapta güce ihtiyacınız olacak.
Ailem ve halkım için ne gerekiyorsa yapmaya her zaman hazırım.
Bu parayı kazanmak için yapmayacağım bir şey olduğunu sanmıyorum.
Tebrik ederim. Buradaki 1400 kişi bu aşamaya kadar gelmeyi başardı. Prime Video'daki yeni yarışmamız Beast Games'in seçmeleri için iki etap daha var. Üçüncü etapın kuralları çok basit. Şu anda hemen önünüzdeki oyun alanına bayraklar yerleştiriyoruz. Turu geçebilmek için bir bayrak yakalamanız gerekiyor. Burada 1400 yarışmacı ve sadece 1100 bayrak var. Bu da 300 kişinin eleneceği anlamına geliyor. Her turda farklı sayıda bayrak olacak ve 1100 bayrağın tamamı alınana kadar devam edeceğiz. Ancak kırmızı çizgiyi geçince bir bayrak almanız gerekiyor. Yoksa elenirsiniz.
Ya bayrak alırsın ya da elenir. 5 milyon dolar yok.
Mümkün olduğunca hızlı koşacağım. Bir bayrak bulacağım ve bayrağı bir anda kapıvereceğim.
İlk turda alanda sadece 10 bayrak olacak ama yarışmacı sayısı daha fazla. Eğer kendinizden emin değilseniz biraz bekleyip bir sonraki turda şansınızı arttırabilirsiniz.
İlk turda gitmeyeceğim, ikinci turda da gitmeyeceğim.
Zekice.
Üçüncü turda da gitmeyeceğim.
Pekala, birinci tur başlamak üzere.
Ya aynı bayrağa koşarsanız?
Hızlı koşan kapar.
Boru sesini duyduğunuz anda ilk tur başlayacak.
Oh! Bak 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 bak, koşuyorlar. Aa, koşuyor bak, koşuyor.
Oh! Vay canına.
Çok az kişi denedi.
Aa bak, şu ikisi birinci bayrağa koşuyor.
Oh! Çarpışma oldu.
Evet.
Aferin 10 numara. Aferin sana 10 numara.
Şu an 10 bayrak alındı ve 2 kişi elendi. Katıldığınız için sağ olun. Ve bayrak kapmayı başaran 10 yarışmacıyı tebrik ediyoruz. Bir sonraki etapta yerinizi garantilediniz.
Bu turda sadece 12 kişi harekete geçti.
Evet, sandığımdan daha akıllıca davrandılar. Yüzlerce kişi koşar sanmıştım.
Başlangıç biraz sakin geçti. Şimdi coşabiliriz ama ikinci tur için 50 tane bayrak getireceğiz. Ve bu kez birçok kişi elenmek üzere.
Bu defa dener misin?
Evet.
Bayrağı belirlediniz mi?
Evet.
Evet.
47 numara benim.
49'a koşmayın.
24 benim. 24 bende deyip duruyorum.
Herkes bayrak seçiyor. Stratejik davranmak istiyorlar ama bir kişi farklı hareket etse 5 milyon dolardan olursun.
Pekala, ikinci tur. Alanda 50 bayrak var.
Oh, oh!
Geliyorlar, geliyorlar. Aa, hemen kaptı.
İnanmıyorum. Bir sürü insan bayrak kapıyor.
İnanılmaz bir şey.
Sadece birkaç tane bayrak kaldı. Sonuncuyu kim kapacak?
İnanamıyorum.
İşte bu.
20 numarayı gördünüz mü? Aynen öyle, işte bu.
50 bayrağımızın tamamı kapıldı ve bu turda 5 kişi elendi. Unutmayın, ne kadar beklerseniz şansınız o kadar azalır. Hadi bakalım. Ve çıktılar. Oh, hayır. Oh, oh, oh. Anlaşılan kırmızı çizgiyi geçenlerin çoğu bayrak almayı başarıyor. Ve sonuçta fazla kişi elenmiyor. Bu turda sanırım 8 kişi elendi. Arkada duranları görüyorum. Size göre biraz daha beklerseniz şansınız artacak mı peki?
Ama pek öyle olmuyor sanki.
Öndekiler kapmayı düşündükleri bayrakların numaralarını söylerken...
307, 307 bende.
274,
284, 284. Tamam, onda.
Ben bodoslama dalacağım.
Alandaki bayrak sayısı giderek azalıyor. Bu da demek oluyor ki bayrak kapabilme ihtimali giderek düşüyor.
Şaka gibi.
İnanılmaz bir şey.
Oh, hayır.
Son bayrak kimin olacak?
Hayır. İnanmıyorum ya.
Bazılarının beklemesinin sebeplerinden biri de işbirliği yapmalarıydı. Bayrağı buraya koysana dediler. Tamam. Sırayla herkesin bayrak kapmasına izin veriyorlar. Oho!
Çok saçma ya. Neden kibarlık ediyorlar? Ödül 5 milyon dolar.
Birbirinize ihanet etmelisiniz. Birileri elenecek. Birileri elenecek.
Turlar başlayıp bitiyor, bayrak sayısı giderek azalıyor ve elbette ortam daha da geriliyor. Oh, oh, ikisi de gidiyor. Kendin takılıp düştün.
Evet, biliyorum.
İyi misin peki?
Evet.
Muhtemelen şu ana kadar yaptığımız en çılgın etap bu etaptı. İnanmıyorum. Bu ne ya?
İşte bu!
İnanmıyorum.
İşte bu!
Bu salonun etap başlamadan önceki hali, bu da şimdiki hali. 179 kişi kaldı ve sadece 100 bayrak var. Birkaç kişiyi daha eleyelim. 50 bayrak gönderin. İşte strateji burada devreye girecek. Etapın bitmesine 2 tur kaldı. Yani ya şimdi harekete geçersiniz ya da son turda şansınızı denersiniz. Asıl soru şu, bir tur daha beklerseniz turu geçme ihtimaliniz azalır mı yoksa artar mı? O zaman eğlenelim. Başlıyoruz.
Koşuyorlar, koşuyorlar.
Aman tanrım.
Bayrak kap, bayrak kap.
Birkaç tane bayrak kaldı.
İşte bu, işte bu. Bayrağı kaptı, bayrağı kaptı.
Şu anda hala sırada bekleyen tam tamına 115 yarışmacı var ve bu son turumuz olacak. Geri kalan 50 bayrağı da gönderin.
115 kişi kaldı ve sadece 50 kişi bu çemberin bu tarafına geçmeyi başarabilecek.
Beast Games'teki yerini garantilemek isteyen yarışmacıların hepsi son tur için hazır ve bekliyor.
Odaklanın hadi.
Herkes odaklanmış. Mücadeleye hazır.
1000 yarışmacı mücadele edecek. 5 milyon doları
Bir tek kazanan olacak.
Ve bu yarışmadaki en kritik anda ne yazık ki yapabileceğim en büyük hatayı yaptım. Ve mikrofonu arkadaşım Carl'a verdim.
Bakın! Eğleniyor muyuz? Ne yaptım ki?
Herkes başla dedin sandı Carl.
Ama bakın dedim.
Tüh ya, en az 50 kişi çıkış yaptı.
Ama bakın dedim.
Bu etapın en başından beri her turun bu boru sesiyle başladığı gayet açık biliniyor. Carl'ın bakın diye bağırmasıyla hiç başlamadık.
Bakın!
Vay canına.
Sağ ol Jim.
Mikrofon bende değildi ki, aman be.
Of ya, çok fena.
Carl şey dedi ama bakın. <laughs>
Bakın demenle tam 31 kişi elendi.
Hep boru sesiyle başladık. Niye hemen koştular ki?
Etap kaybetmiş üzgün insanları ne neşelendirir peki?
Bakın!
2000 dolar. Moneyline'la yani borç almak ve para kazanmak için en kolay platformla işbirliği yaptım. Elenen 1000 yarışmacıya kişi başı 2000 dolar ödedim. Ama Moneyline evdeki izleyicilere de kazanma şansı sunuyor. Moneyline 1000 kişiye biner dolar, yani toplamda 1 milyon dolar hediye edecek. Katılmak için bu QR kodu tara ya da Moneyline/Beast Games adresine git. Ve nihayet bitti. 1100. bayrak. Bu turdan sonra etap sona eriyor. Bu etapın son turuna geldik. İşin ucunda 5 milyon dolar var. 3, 2, 1.
İnanmıyorum.
Koşun, koşun.
Aman tanrım.
Salondaki son bayrak da alındı. Son etabımıza geçmeye hak kazanan 1100 yarışmacıyı tebrik ediyoruz. Şimdilik en zorlu etabımız buydu millet. Las Vegas Raiders'ın stadı olan Allegiant Stadyumunda son gecemiz ve Beast Games öncesinde son seçmeye hazırız.
Çılgınca bir şey yapmanın yanı sıra bir de geçmişe dönüp baktığımda hatırlayacağım ve ders alacağım bir anım olsun istedim. Ben de MrBeast videosundaydım diyebileceğim.
Pekala. Bu son etabı geçen 1000 katılımcı Prime Video'da yayınlanacak olan 10 bölümlük yarışma programında mücadele etmeye hak kazanacak. Bu yarışmanın her bir bölümü bugüne kadar yayınladığım en büyük YouTube videolarından bile çok daha büyük. Yarışma prodüksiyonu gerçekten inanılmaz. Sıfırdan bir şehir inşa ettik. Bir özel ada hediye ediyoruz ve eğlence tarihinin en büyük ödüllerini dağıtıyoruz. Ancak Beast Games'te yer alabilmeniz için bu son etabı geçmeniz gerekiyor. Ve evet, başlamak için sizlerden 100 kişilik gruplara ayrılmanızı istiyorum.
Bu etapta ne güç ne de hız önemli. Burada önemli olan tek şey var, o da güven. Seçtiğiniz kişi Beast Games'teki yerinize ve 5 milyon dolarlık ödülü kazanma şansınıza mal olabilir. Bu etapın sonunda aranızdan bir kişi takımına ihanet etmiş olacak.
Güven arıyorum ama kimseyi tanımazken birine güvenmek çok zor bence.
Kimseyi bu sıraya almayın ve kalkmayın.
Bu adamı tanımıyorum bile. Onunla hiç konuşmadım.
Başkasına güvenmeyip bize geldiler ama bize de güvenmediler. Ben de onlara güvenmiyorum.
Bu yarışmada kalıp kalmamamın bu insanlara bağlı olması biraz moral bozucu doğrusu.
Son katılan kimdi?
İçlerinden biri hey 10.000 dolar ver beni satın alırsın falan diyordu. Ona güvenemeyiz.
Herkese güvenemem tabii. Ama kendime güveniyorum. Önemli olan da bu.
Burada kurulan gruba çok güveniyorum. Kimsenin pes edeceğini sanmam. O yarışmaya kesinlikle katılacağız.
Beni Amazon'da izlersiniz artık.
Hiçbir şey takımıma sırt çevirmeme sebep olamaz.
Ve dördüncü etap birazdan başlıyor. Bu neşe birazdan yok olacak. An itibariyle olur da platformdan inerseniz platformda bulunan diğer herkesle birlikte siz de eğleneceksiniz. Herkes kuralları biliyor. Bol şans.
Ne olursa olsun platformdan inmeyeceğim.
Kesinlikle.
Diğer gruplardan daha uzun süre dayansak yeter.
Sakın ha gideyim deme. Gidersen aşırı sinirlenirim.
Sen ne düşünüyorsun?
olurmuş? Daha bir dakika oldu ve henüz eğlenmediniz. Bu iyi bir şey. Buradaki zayıf halka kim? Ya bu köşedekiler nasılmış?
Para istemiyoruz Jimmy, para istemiyoruz.
Para teklif etmedim ki. <laughs> Tamam. <laughs> Herkes kendi şarkısını yazmış, süper. Daha bir şey teklif etmedim. Ama kesin ederim.
Bizi asla satın alamazlar.
Gitmek isteyen var mı? Pekala. İyisi mi ben gidip bir sürü para getireyim. Hemen döneceğim. Açıkçası genelde çekimlerden önce heyecanlanmam. Ama bu beni gerçekten geriyor. Gruplardan birinde bir kişi büyük para kazanacak ve diğer 99 kişi çok üzülecek. Gerçekten içim burkuluyor. Size 3 farklı rüşvet getirdim. Şu anda bunları teklif etmiyorum. Unutmayın, hiçbiri geçerli değil. Sadece ne olduklarını gösteriyorum. İlki şu anda geçerli değil. İlki neymiş aç da görsünler. Burada 5000 dolar var. Ve
Tesla'ya bile yetmez ki.
5000 dolar olmazsa ben de 50.000 dolar veririm. Ve olur da 1100 kişinin tamamı önce 5000 sonra 50.000 doları geri çevirirse diye üçüncü teklifi de gösterelim.
Yok artık be!
1 milyon dolar. Yani büyük ödülün tam 5'te biri. Süre başladığında 5000 dolarlık rüşvet geçerli olacak. İçinizden biri 5000 doları 99 oyuncuya tercih etmek isterse işte fırsat burada. Süreyi başlatın.
Bence bu iş bizde. Başka bir gruptan birileri platformdan iner diye umuyorum.
5000 dolar nakit. 5000 dolar.
5000 dolar vermeye çalışıyorum.
Kimse 5000 dolar istemiyor.
5000 dolar dediğin nedir ki?
İstersen 5000 dolar alabilirsin.
5000 dolar mı?
Hı hı.
Hem de hemen mi?
Hı hı.
Platformdaki takımların hepsi 5000 doları reddetti. Görünüşe göre kimsenin ilgisini çekmedi. O zaman sayacı tekrar başlatalım. 10 dakikaya ayarlayalım. Parayı isteyen yok. Bu teklif artık geçerli değil. Bu 1100 kişilik grup için ihanetin bedelinin 5000 dolardan fazla olduğu gayet aşikardı. Ancak biz 50 bin dolarlık rüşveti hazırlarken stadyumdaki atmosfer birden değişmeye başladı. Her platformdan birkaç kişi kenara gelip aşağı atlamak için yavaş yavaş hazırlanıyordu. Çünkü buradaki herkesin yarışırken aklında tek bir şey var.
Bu miktarda bir para hayatımı değiştirir.
7 aylık güzel bebeğim Leyla, seni seviyorum ve bunu senin için yapıyorum.
5 milyonu kazanırsan ne yapacaksın bakalım?
Üniversiteye geri döneceğim.
Hayvan barınağı açacağım.
Engelli bir gazi olan babama ev alacağım.
Ben ev alacağım çünkü evim yandı.
Yarışma için işi bıraktım.
Başka işini bırakan var mı? Bir dakika. Neden böyle bir şey yaparsınız? 5000 doları reddetmiş olabilirler ama 50 bin dolar çok daha büyük bir meblağ. Şimdi işler daha ilginç bir hal alacak. Şu an tam 5 milyon doların üstünde duruyorum. Şimdiye kadar gördüğünüz en çılgın yarışma programının büyük ödülü. Ve bu ödülü süre başladığında yere ilk değen kişi artık 50 bin doların sahibi olabilecek. Ama bu teklifin bu kadar karşı konulamaz olmasını ve birinin süre başlamadan yere atlamasını hiç beklemiyordum.
Ne?
Ne hey, ama başlamadı ki. Ama olamaz.
Süre başlamamıştı.
Hayır.
Ama yine de atladı. Parayı elbette kazanamadı çünkü süre başlamamıştı. Ama atlamış oldu. Aa, olamaz. Süre daha başlamamıştı ki. Aman be.
Kazanmadın mı?
Hayır, çünkü daha süre başlamamıştı.
İnanmıyorum. 99 kişi 5 milyon dolarlık ödülden oldu. Sırf bu kız atladı diye.
Aman
Üzgünüm ama atladı işte.
Bari 1 milyonu bekleseydim.
Takım arkadaşları ihanetin şaşkınlığını üzerinden atamamıştı. Ve Beast Games'te yer alma şansı elde edemedikleri için yıkılmışlardı. Pekala, 6 numaralı platform.
Para da gitti, biz de kaybettik.
Hey, aynen, elendiniz. Üzgünüm ama platformdan indi. Çıkışa doğru gidin lütfen, üzgünüm. Son oyun gerçekten acımasızdı ama geri kalan 1000 yarışmacının karşılaşacağı şeyle kıyaslandığında hiçbir şey.
Bu 1000 kişi şimdiye kadarki en büyük yarışma programında yerlerini alıyor. İçlerinden biri 5 milyon dolarla buradan ayrılacak. Ama bunun için Beast Games'te yarışmaları gerekiyor. Böylece bu YouTube videosunun sonuna geldik. Ama şuna bir bakın. Işıkları açalım. Bu hayatınızda izleyip izleyebileceğiniz en çılgın yarışma olacak. Sıfırdan yepyeni bir şehir inşa ettik. Bir özel ada hediye ediyoruz. 5 milyon dolarlık büyük ödülümüz var. Ve tam 1000 yarışmacı mücadele edecek. Nihayet karakter geliştirme, daha uzun hikayeler anlatma ve YouTube'un ötesine geçme fırsatını buldum. Hem de bugüne kadar izlediklerine hiç benzemeyen bir yarışma programıyla. İçeriklerimi izlemekten keyif alıyorsan ve senden bir şey isteyecek olsam hemen şimdi Beast Games'in birinci bölümünü Prime Video'da ücretsiz olarak izlemeni isterdim. Bu 1000 kişiden hangisinin 5 milyon dolarlık ödülü kazanacağını görebileceksin. Ben yarışmayı başlatıyorum, sen de Prime Video'ya gir ve Beast Games'i izle. Şu anda 5 milyon dolar değerinde paranın üzerinde duruyorum. Eğlence tarihinde şu ana kadar verilmiş en büyük para ödülü.